Canlarım, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizle böyle ajanda, işte yeni aldığım kitaplar, okuduklarım, yarım bıraktıklarım, böyle güzel bir defter kitap sohbeti olsun istedim arkadaşlar. Çünkü ben çok seviyorum böyle şeyleri izlemeyi. Siz de seversiniz bence. O yüzden videoya başlayalım. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi ilk önce neyden başlasam? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben uzun zamandır aslında kitap okuyamıyorum. Yani asla böyle dikkatimi veremiyorum. Ben en son arkadaşlar Temmuz'a falan çok kitap okumayı bıraktım. Ağustos, Eylül, Ekim 3 aydır ben doğru düzgün kitap okumuyorum arkadaşlar. Hepsi yarım bıraktım. Hepsini bakın. Şimdi size bugün onları da göstereceğim. Ya ne oldu bana bilmiyorum. Bir ara çok güzel okuyordum. Sonra gerçekten artık okuyamamaya başladım yani. Odaklanamadım. Ben de bıraktım. Daha çok film izleme eramdaydım. Benim ikisi bir arada olmuyor arkadaşlar. Ya böyle kitap eramdayım ya da böyle film izleme eramdayım. O aralar film izleme şeyindeydim, eramdaydım. O yüzden kitap okuma aksadı. Şimdi de ikisini ortalamaya çalışıyorum. İlk önce isterseniz bir kitap alışverişinden başlayalım. Şöyle hepsini şuraya koydum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu kitapların 3 tanesi daha 2-3 gün önce geldi. Birkaç tanesini de ben daha önceden almıştım fakat size hiç göstermedim. Yani alalı bir ay falan oldu. Size hiç göstermedim. O zaman şimdi kitap kargosuna geçelim. Şimdi ilk olaraktan arkadaşlar Hizmetçi İzliyor aldım. Ben Hizmetçi serisini çok seviyorum. Zaten şurada bir yerde arkadaşlar. Çok seviyorum ben arkadaşlar. Acayip sevdiğim bir seri. Bu da 3. kitabı çıktı. Aldım. Tabii ki de kaçırmadım. Çok merak ediyorum. Şu an elimdeki okuduğum kitap bitsin. Buna başlayacağım büyük ihtimal. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada artık şöyle kartları çıkmış. Ben aldığımda böyle kartlar yoktu herhalde. Yeni baskılarında bu kartlardan da var. Şöyle ilk kitabımız Hizmetçi İzliyor. Hizmetçi ile ilgili benim bir tane videom var bu arada, o seriyle ilgili konuştuğum. Hem spoiler verdiğim hem spoilersız anlattım. Şuraya bir yere koyarım, isterseniz oraya gidip bakabilirsiniz. Ama kesinlikle bu seriyi size öneriyorum. Böyle ters köşeye gizem, gerilim sevenler bir baksın arkadaşlar. Çok güzel. Bir diğeri Ölü Ozanlar Derneği. Bunu bu arada ben okudum, bitirdim. Bunun hakkında daha sonra konuşalım. Şu an sadece şu aldıklarımı size bir göstereyim ama bunun hakkında gerçekten çok konuşmak istiyorum. Sonra konuşalım arkadaşlar. Bir diğer kitabımız da Ölü Ozanlar Derneği'ydi. Daha sonra Sırça Fanus. Şu an okuduğum kitap bu arkadaşlar. Sırça Fanus'a ben başladım. Daha çok yeniyim. Daha 15. sayfadayım. Okumadım fazla çünkü. Bununla ilgili bir tane video gördüm, tamam mı? Ve o video beni o kadar çekti ki yani almam lazım dedim ve aldım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Daha pek bir şey anlayamadım 15. sayfada olduğum için ama gerçekten çok heyecanlı olduğum bir kitap. Bu üçü benim güncel aldığım kitaptı. Yani daha 2-3 gün önce aldığım kitaplardı arkadaşlar. Şimdi de gelelim bir ay önce aldım fakat size hiç göstermediğim kitapları size göstereyim. İlki Mavi Saçlı Kız. Ya ben bu kitabı çok istiyordum arkadaşlar. Yani hep çok istiyordum. Hep alacaktım, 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 bir şeyler çıktı.
Sonra biz bir gün Sahaf'a, bu arada bunların hepsi ben sahaftan aldım arkadaşlar. Taksim'deki sahaftan aldım arkadaşlar. Çok güzel kitaplar vardı bu arada. Gerçekten gittiğim en güzel sahaftı. Bayıldım ve bir daha kesinlikle oraya gideceğim arkadaşlar. Aşırı sevdiğim, böyle aşırı böyle hoştu ya, anladınız mı? Geçen ben yani Kadıköy'e falan da gitmiştim sahafa ama yok, oradaki çok başka güzel bir sahaftı bu arada. Böyle ilk kitabımız Mavi Saçlı Kız'dı. Çok heyecanlıyım bu arada bu işte ama henüz okumaya başlamadım. Şöyle biraz farklı da bir kitap sanırım. Bu günce falan mı? Evet, günceymiş bu. Şöyle. Son Evdeki Tehlike. Arkadaşlar ben bunu da okudum. Bayıldım. Çok güzeldi. Ben ilk kez Agatha Christie okudum arkadaşlar ve kesinlikle son olmayacak. Diğer kitaplarını da çok almak istiyorum. Gerçekten ya ben zaten biliyorsunuz ben polisiye, gizem, gerilim okumayı çok seviyorum. En sevdiğim türdür benim. Bunu da çok sevdim. Bunun da hakkında sizle birazdan konuşacağız. Şu an sadece aldıklarımı size bir göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok ters köşeleri olan bir kitaptı. Öneririm arkadaşlar. Bir diğeri Olimpos yayınlarından O Gece. Bu kadının bende bir kitabı daha var şurada. Yanlış yer yanlış zaman olması lazım. Bu kadın mı bu arada onu da bilmiyorum. Bu arada bundan sonraki göstereceğim 3 kitabı bana kuzenim aldı doğum günüm için. Bu ilki O Geceydi. Bu da yine gerilim kitabı arkadaşlar. Böyle katil bulmalı falan bir kitap. Heyecanlıyım bu arada. Şu an güncelde bunu okumayı planlamıyorum. Fakat heyecanlı olduğum bir kitap yani, öyle diyeyim. Daha sonra şu Japonların Uzun ve Mutlu Yaşam Sırrı arkadaşlar. Ben bu kitabı da çok uzun zamandır almak istiyordum. Bunu da yine kuzenim aldı. Ya bu arada şöyle biz ikimiz beraber sahafa gittik, tamam mı? O gün de işte bana şeydi, bana kitap önersene, ben kitap alacağım. O da seviyor böyle okumayı. Ben dedim ki tamam önereyim dedim. O zaman da benim doğum günüme bir hafta falan vardı. Neyse işte onu önerdim böyle dedim işte bak bunu çok öneriyorlar, bunu çok öneriyorlar, bak istersen falan dedim. Meğersem bana almış. <laughs> Yani ben kendi elimle kendi kitaplarımı seçmişim. Geçen çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. Şu an güncelde bunu okumayacağım bu arada. Planlarım arasında bunu okumak yok. Ama gerçekten almak istediğim ve merak ettiğim kitaptı ve 30 liraydı arkadaşlar. 30 TL geçen aşırı uygundu fiyatlar. Yani orada fiyatlar gerçekten sahaf fiyatları vardı. O yüzden çok mutlu oldum. O sahaf kültürünün biraz hissedilmesini çok sevindim. Bir diğeri de bu arkadaşlar. Düşün ve Zengin Ol. Ya bu kitabı da çok uzun zamandır zaten merak ettiğim bir kitaptı. Çok övülüyor, çok seviliyor. Şu an bunu da güncelde okumayacağım bu arada. Yani şu an güncelde kişisel gelişim kitabı okumak istemiyorum. Ama doğru zamanı geldiğinde gerçekten seveceğim bir kitap olduğuna eminim. Kitap alışverişimiz arkadaşlar bu kadardı. Şöyle toplu bir şekilde yine göstereyim. Şöyle. Şimdi şeyi göstereyim size. Arkadaşım bana doğum günümde ajanda almıştı. 2025 ajandası. Yani ben onu 2025 için kullanacağım. Kullanmadım. Size onu göstereceğim çünkü çok bayıldım yani acayip sevdim. Ama ondan önce bir defter almıştım. Onu da göstereyim. Şöyle.
Kız bu defterin güzelliği ne ya? Çok sevdim. Acayip hoşuma gitti. Gerçekten çok beğenerek aldım. Teddy'den aldım bu arada. Gerçekten çok güzel. Bununla beraber bir de şu postitleri almıştım. Bunları da size göstereyim şöyle. Şimdi geldik ajandama. Çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten çok sevdim. Ben ajanda falan çok severim. Öyle ajanda, defter, kitap. Ben böyle konuşmayı çok severim. Şimdi ajandamızı açıyoruz. Sizlerin huzurunda. Ben açtım tabii zaten. Yani bu bayağı oldu geleli arkadaşlar. Ben açtım çoktan da. Seviyoruz ya. Seviyoruz. Kız neşesi ya. Kız neşesi. Hani kızlar hiçbir şeyden mutlu olmazdı. Şimdi ajandayı sonra göstereyim. Şöyle içinden çıkanları göstereyim. Bir tane şöyle bir ayraç. Bir tane şöyle bir küçük bir defter. Çok tatlı bir defter bu arada. Bayıldım. Bu hediye bu arada. Çok güzel bir defter gerçekten. Bayıldım. Şimdi asıl kahramanımıza şöyle göstereyim önce kapağını. Bunu size yakın çekimde de arkadaşlar gösteririm. Şu an böyle bir bakalım birlikte. Bu sayfa bu arada arkadaşlar aylık hedefler, işte aylık izlenecek filmler, okunacak kitaplar gibi olan bir sayfa. Burada genel bir aylık tablo var arkadaşlar. Mesela doğum günü olanları koyabileceğiniz, işte sınavınız varsa onu koyacağınız böyle aylık bir tablo. Sonra da böyle günlerden artık başlıyor şu şekilde. Burada su içimiyle ilgili de bir kısım var. Böyle Ocak ayı bitti. Şubat'a geçiyor mesela bu şekilde. Yine aynı format. Böyle bu şekilde hepsini tek tek göstermeyeyim. Genel anlamda bu şekilde ilerleyen bir ajanda. En arkasında da şöyle yine boş sayfalar var bu arada. Böyle. Hani buraya kendiniz de bir şeyler koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. En arkada da böyle sticker seti var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani anlayacağınız bir ajandaya aşık oldum arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim. Hemen 2025 gelsin de bu ajandamı kullanayım diye gün sayıyorum. Şimdi son zamanlarda okuduğum 2-3 kitap vardı <laughs> arkadaşlar. Biraz az farkındayım ama onları size anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu korku kitabı Zweig'den. Aslında ben bunu okuyalı bayağı oldu. Fakat sizle hiç bu konuyu konuşmadık, korkuyu. O yüzden bugün konuşmak istedim. Zweig'den çok kitap okumuş biri olaraktan favori kitabım Korku oldu arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim. Yani böyle isminin gerçekten hakkını veriyor. Okurken bir korku içindesiniz. Okurken bir ne olacak ne olacak gerilim içindesiniz. Gerçekten çok telaş oldum bu kitabı okurken. Stres oldum ve yani oturduğum anda kitabı bitirdim arkadaşlar. Kocasını aldatan bir kadın var. Bu gizli ilişkiden haberdar olan bir şantajcı var arkadaşlar. Bu sürekli kadına işte şey diyor. Ya işte bana şu kadar para ver kocana anlatmayayım. Bana bu kadar bir şey ver kocana anlatmayayım falan. Kadına sürekli Bunu uyguluyor. Ama içindeki o korku, o stres gitmiyor. Çünkü kadın her an söyleyebilir. Olaylar çok başka bir yöne evriliyor. Tahmin ettim. Bak gerçekten o son sayfalara geldiğimde böyle bir şeyin olacağını tahmin ettim. Çok güzeldi. Elinizde varsa derhal okuyun. Yoksa da yani alacaksanız bir kitap falan gidin bunu alın. Gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu. Öneriyorum. Hizmetçi kitabının yazarından bir diğer kitap Sakın Yalan Söyleme. Yani ben bu kitabı çok seviyorum. Ben bu kadına bayılıyorum. Bayılıyorum. Zekasına bayılıyorum. O kadar güzel bir kitaptı ki arkadaşlar. Hizmetçiyi çok sevdim. Bunu Hizmetçiden daha çok sevdim. Arkadaşıma bunu hediye olarak aldık doğum gününde. O kadar sevdim. Daha nasıl anlatabilirim? Gidin alın bu kitabı. Gerçekten çok güzeldi. Yani şu an bunun konusunu anlatamayacağım. Kesinlikle bir spoiler veririm. Arkadaşım okusun diye onu o kadar baskıladım ki artık cinnet geçirdim. Bunu birisiyle oturup konuşmak istiyorum. Çok güzeldi arkadaşlar. Lütfen gidin okuyun. Şöyle size arkasını ben bir çekeyim. Arkasını okuyun. Sonra gidin bu kitabı alın ve bu kitabı okuyun. Sonra gelin bana bir yazın. Instagram hesabımı şuraya koyuyorum. Okuyun bu kitabı, bana bir yazın. Nasıldı? Şöyle arkadaşlar size arka kısmını çekeyim. Okuyun. Lütfen gidin bu kitabı alın. Gelelim ters köşe, gizem, sır. Gerçekten ne ararsanız bu kitapta vardı. Kesinlikle önerimdir. Çok güzeldi. Bir diğeri Ters Yüz. Şöyle göstereyim. Bunu da bu arada okuyalı bayağı oldu ama yeni ancak <laughs> size anlatabiliyorum. Ben bu kitabı çok uzun zamandır almıştım arkadaşlar. Sürekli kitaplığımdaydı. Hatta bu kaçıncı bas? 2022'de almışım arkadaşlar. 2022'de 2 sene olmuş ve ben yeni okudum. Gerçekten güzel bir kitaptı. Çok keyif alarak okudum. Sadece ilk baş kısımlarını çok sevememiştim. Biraz böyle bana sıkıcı gelmişti. Kitap şöyle arkadaşlar. Bir okul var, tamam mı? Bu kızımız arkadaşlar okuldaki bir tane kaslı, hoş, güreşçi bir çocuğa aşık. Çocuk da arkadaşlar güreşçi. Güreşçi değil mi? Aynen güreşçi. Daha sonra bu çocuk ve arkadaşlar. Bu çocuk ve arkadaşlar. <laughs> Çok fazla arkadaşlarım. Savaşa gitmeye karar veriyorlar. Yani o kısım üzücü arkadaşlar, spoiler olur. Ama size şu arkadaki şeyi okuyayım. Savaşa gidişinin ve içlerinden sadece birinin geri dönüşün hikayesi. Bundan sonrasını söylersem spoiler olur. Güzel bir kitaptı, sevdim. Bazı cümleler o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Şu an size bir tanesini bir rastgele açacağım. Bakayım hangisi gelecek. Bu olsun. Bakalım ne geldi. Bazen eski hayatına geri dönemezsin. Bazen ölmüş ve gömülmüştür o. Sadece yeni bir hayat kurabilirsin. Sadece ben başrol çocuğu çok fazla sevemedim arkadaşlar. Böyle bir kanım ısınmadı, bir böyle beni çekmedi, bir böyle ya bir tuhaf bir çocuktu. Bence ben yani kızı da çok sevmedim bu arada. <laughs> Genel olarak hikayenin kurgusu, alıntıları, sözleri falan gerçekten güzel bir kitaptı, öneririm. Ölü Ozanlar Derneği gerçekten çok uzun zamandır istiyordum. En sonunda aldım ve aldığım gibi okudum. Okuduğum gibi bitirdim. Çok güzel bir kitaptı arkadaşlar. Gerçekten bayıldım.
Sonunu sadece hiç sevmedim. Yani sonu şöyle ki olan olaylardan değil. Genel anlamda bence çok hızlı geçildi yani. Sonu bir anda. Yani ben okuyordum. Bir anda baktım kitap bitti. Hani ve kafamda daha böyle bir tamamlanmış hissini alamadım ben kitaptan. Sadece o kısmı beğenmedim. Yani sonu çok hızlı geçti. Bence daha kitabın anlatması gereken bir şeyler vardı. Ama çok güzel bir kitap. Çok katı bir okul var ve burada 5 erkek sanırım. Bu 5 erkek bu okula gidiyorlar. Orada eğitim görüyorlar. Bunlar kendi istekleri değil de ailelerin zorunluluğuyla aslında bu okuldalar. Daha sonra bu okula bir tane edebiyat hocası geliyor. Bu edebiyat hocası onlara diğer hocalardan daha farklı bir sistem uygulatıyor. Yani hayallerinin peşinden gitmelerini söylüyor. İşte anın keyfini çıkarmasını falan söylüyor. Yani çok güzel bir kitaptı. Şöyle postitlerim falan da var. Çok sevdiğim bir kitap oldu. Kesinlikle öneririm. Bir de okumaya başlayıp yarım bıraktığım kitaplar var. Onları da göstereyim. Şimdi ilki bu iyi hissetmek. Yani aslında bu kitabı yarım bıraktım diyemem. 110. sayfadayım. Yani şöyle, kitap çok ağır bir kitap zaten, kişisel gelişim kitabı ve görüyorsunuz tuğla gibi. Yani bir kişisel gelişim kitabı böyle hani oturup onu okuyayım bitirimlik bir şey değil bence. Şu an bunu ben okuduğum kısma kadar kalsın. Daha sonrasında tekrardan bunu bir okumak istiyorum. Çok güzel bir kitaptı bu arada. Gerçekten çok severek okuduğum bir kişisel gelişim kitabı oldu. Ama dediğim gibi hani böyle oturup bir anda okunacak bir kitap değil bence. O yüzden biraz aksadı bu. Ama en kısa zamanda tekrardan okumak istiyorum açıkçası. Çünkü güzel bir kitaptı. Bir diğeri Emma. Ya aslında bunu yarım bıraktım diyemem. Şöyle başladım buna ben. 56. sayfaya kadar da okumuşum. Ama böyle buna odaklanamadım. Çünkü bu ara çok fazla dersler var. O derslerle ilgilenmekten bu biraz bana ağır geldi. O yüzden bunu bıraktım. Ama okuyacağım bunu çünkü çok merak ettiğim bir kitap. Şu an elimdeki kitap bitsin. Hizmetçi okuyacağım. Veya bunu okurum, bilmiyorum. Artık o anki ruh halime göre. Ama bu da yani bilmiyorum, kitabı çok anlayamadım. Biraz karışık bir kitap sanırım. Çok fazla karakter var. Ve bu kitap Huyunam Dong Kitabevi. Yani bu kitabı ben her videomda mutlaka bir konusu açılıyor yani. Bunda kaçıncı sayfadayım hemen söylüyorum. 100. sayfadayım. Ya ben bu kitabı okuyamıyorum. Gerçekten okuyamıyorum. Yani 100. yani bir ayda falan ben bu kitapta ancak daha 100 sayfa falan okumuşum. Yani bunu baktım okuyamıyorum. Dedim bari bir kitap okuyayım, bunu okudum. Yani çok sakin, çok yani böyle nasıl anlatayım? İçinde hiçbir olay yok. Hiçbir bir şey yok. Yani sadece gerçekten kadının böyle işte günlük hayatını anlatıyor. Çok sakin, çok sade bir kitap. Ve çok sıktı beni. Yani bu kadar sadelik de ben sevmiyorum.
Evet, böyle işte kendine ait bir kütüphanesi var. İşte bir kitap evi var kendine ait, işte kahveler, kitaplar, böyle geçen çok sevdiğim tema ama çok monoton ilerliyor ve ben hani bu kadar monoton kitaplar sevmiyorum, okuyamıyorum da zaten. Ama bunu da bitirmek istiyorum. Yani en azından Kasım ayında bunu bitirmek istiyorum. İlk hedefim bu benim. Umarım bitecek, ümitliyim. Şimdi isterseniz böyle Kasım ayında okumayı planladığım kitapları söyleyeyim. Yani bu arada bu değişebilir de, kesin bir şekilde bunları okuyacağım demiyorum. Fakat aklımda ki bir ufak bir okuma planım var. Onu size göstereyim. Zaten ilki şu anda okuduğum bu kitap. Sırça Fanusa ben başladım. Aslında çok kolay okunabilecek bir kitap gibime geldi arkadaşlar. Çünkü ben 15 sayfayı gerçekten çok hızlı okudum. Buna zaman ayırsam çok hızlı bir şekilde okurum yani, öyle diyeyim. İlki bu kitabı bitirmek istiyorum. Tabii ilk hedefim bu. İkincisi bu Hizmetçi İzliyor'u okumak istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Gerçekten ne olacak aşırı meraktayım ve herkes bu kitabın en iyi kitap olduğunu söylüyor serinin. Acayip heyecanlıyım. Çok merak ediyorum ve özledim yani. Bu evreni gerçekten çok özledim. Bunu okumayı planlıyorum. Bir de işte az önce söylediğim gibi bu Hyunam-dong Kitap Evi'ni bitirmek istiyorum. Böyle 3 kitaplık bir hedef koydum. Umarım biter. Şimdi kitaplar, ajandalar, defter, sohbeti falan bitti arkadaşlar. Şimdi isterseniz böyle son zamanlarda ben çok fazla bir şey izlemeye başladım ya. Bilmem, böyle izleme eramdayım bu ara. Şey izledim. Bebek Bakıcıları Kulübü. Bundan daha önce bahsettim sanırım. Çok güzeldi, çok tatlıydı. Gerçekten böyle hani sadece bir oturup izledim, kalktım gibi bir şey değil arkadaşlar. Böyle 2 sezonluktu. Ama hiçbir bölümde sıkılmadım. Hiçbir bölümde üf bit artık falan demedim. Hepsini çok büyük bir heyecanla izledim ve çok kısa bir sürede bitirdim 2 sezonu. Çok güzeldi arkadaşlar. Kız arkadaş grubu var. Bunlar bir böyle bir bebek bakıcıları kulübü kuruyorlar, tamam mı? Çok güzeldi. Böyle sadece eğlenmelik bir dizi de değildi bence. Böyle çok bir şeyler öğretti bana. Gerçekten çok tatlıydı. Kesinlikle öneririm. Emily Paris'teyi bitirdim arkadaşlar. 4. sezonu sanırım. Onu bitirdim. Ben o diziyi çok seviyorum ya. Gerçekten böyle bazen o çarpık ilişkileri beni deli ediyor. Beni böyle bir sinir krizine sokuyor ama izlemekten de çok keyif alıyorum. Böyle benim güvenli alanım ya. Gerçekten o diziyi böyle izleme fikri bile bana çok huzur veriyor. Çok böyle mutlu oluyorum yani. Çok güzeldi. Hala izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Sanırım 5. sezon da gelecekmiş. Onu da heyecanla bekliyorum bu arada. Video bu kadar arkadaşlar. Böyle kitaplar, filmler, işte ajanda falan böyle tatlı bir sohbet oldu bence. Beni Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.